Evet arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok güzel. Ay çok sevindim. <laughs> Çok iyiyim. Şimdi sizinle e, tabletim açılsın. Sizinle güzel bir şey yapacağız. Hmm, harika bir şey yapacağız. Ee, tabletim açılana kadar size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir de Fransız kanalı açtım. Orada Fransızca konuşuyorum. Fransa'dan, e, zaten burada Fransızca gözüküyor ama e, Fransızca konuşuyorum ve isterseniz gelip izleyebilirsiniz. Çünkü altyazı Türkçesi var. E, izleyebilirsiniz isterseniz altyazılı olduğu için rahat bir şekilde. Ha, gelmenizi öneririm tabii ki de. Burada yaptıklarımın biraz değişini yapabilirim, atıyorum işte. E, <clears throat> daha Fransızların, Fransa'nın daha Fransa'da insanların içine girip ana daha rahat konuşabiliyorum onların yanında ve daha rahat çekebiliyorum bu sayede. Ee, tabii daha hiç çekmedim e, yeni kanalımda ama olsun. Siz e, gelip şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu arada yorumlarınızı alıyorum. Çok güzel yorumlar veriyorsunuz. Arada bir bana çok güzel fikirler de veriyorsunuz. Bayılıyorum. Fikirlerinize bayılıyorum. Yorumlarınızı çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Şu tabletin bir açı söydü. Buraya saat koyacağım. Çık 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 yapan saatten koyacağım. Bitmiş şarj. Ne yapayım? Şurada, şurada Chanel hmm, yatıyor. Şurada da Venüs görüyorsunuz belki. Kemik kemiriyor. Bakın göstereyim. Bayağı bir kemirmiş. Şöyle yiyor iyice. Bunlar kemik. Chanel Venüs'ün yemesi için onlara veriyoruz. Tabii Chanel'inki yavrum yazık alamıyor. Bunu yerken nedense kendilerini çok iyi hissediyorlarmış. Öyle duydum. Bilmem artık. Çok yaşa. Size görün arkadaşlar. Hepinizi görün. Bugün makyaj yaptım bakın. Böyle gittim okula, böyle üstüm böyle olmadı da değiştirdim. Spor kıyafetlerimi giydim üstüme. Şu spor üstü ve spor taytım var altında da. Çünkü tabii ki de açık mı? Açık. Çünkü tabii ki de hani evde olduğum için birazcık daha rahat ve relax ıı, takılmak istiyorum doğal olarak. Sıkıldım, sıkıldım, açılmıyor bu tablet, sıkıldım. Tabletin bir şeysi var. Şarj olmadı ya ondan da ben.
No. Sıfır şarjım, sıfır. Yüzde bir olmuş. Bakalım açacak mı? İşte arkadaşlar. Şu an bir tane vlog çekiyorum. Büyük ihtimalle bunu yayınladığımdan sonra o vlog gelecek. Bunu bugün editleyeceğim. Birazdan da ah, açıldı. Ee, bunu şimdi editleyeceğim. Bu biter. Bunu yayınlarım ve diğerini editlemeye başlarım direkt hızlı bir şekilde. Ki size de hepsi yetişebilsin diye. Arkadaşlar aslında benim çekmem gereken çok video var. üç dört tane, beş tane fikrim var ama çekince telefonumda kalıyorlar. Çünkü okula gittiğim için e, sabahlar sekizde de uyansam bir üstüne bir yorgunluk olduğu için hemen video editleyemiyorum. Oradan yoruluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız sizinle. Ekran görüntüsünü bir açayım ben. Önce bir ekran, evet, ekran görüntüsü. Aa, kaydedilmiyor, düşük pil diyor. Bir daha deneyelim belki de şimdi. O kadar çok şeyim ya, şu an sinirliyim ki. Kaydedilemiyor diyor. Düşük pilmiş. Yüzde iki çünkü şarjım şu an. Telefonum sadece yüzde elli kaldı. Neyse. Biraz bekleyelim. Bu bir şarj olsun. Yüzde beşe falan çıksın o zaman. Ondan sonra videomuzu çekelim. Öyle arkadaşlar. Geri geldim ben. Şarjım yüzde dokuz ve çekiyor. Hadi başlayalım. Şu an ekran görüntüsünü açacağım şimdi bir dakika. Ekran görüntüsünü açtım. Evet açtım. Dur. yirmi, on iki. Evet, açtım. Şu an açıldı ekran görüntüsü. Karşınızda. Şu an ekranımdasınız. Şimdi size ana menüye getirdim. Ana menüye getirdim ekrandan. Buradan My Heritage'e basıyoruz ve My Heritage'den ağaç, keşifler, D N A, fotoğraflar ve araştırma çıkıyor karşınızda. Ağaçta ee, Yilmaz ailesine, benim ailemin ağacı burası. Mesela babaannem, dedem, anneannem, dedem, e, babam, amcalarım, teyzem, yengem, dayılarım. Hmm, hmm, hmm.
Hepsi var. Kuzenlerim falan filan. Hepsi var burada, tamam mı? Keşiflerde size buldukları kişiler falan var. D N A'mızı basalım artık. Bence yeter. Basalım. D N A'mıza bastığımızda genel bakış, etkin köken tahmini, D N A eşleşmeleri var. Biz genel bakışa bakıyoruz şu an. Genel bakışta etkin köken tahmini. Tam tahmine bakın. Tam tahmine baktığımızda evet. Batı Asyalı, Orta Asyalı, İtalyan, Yunan ve Güney İtalyan varmış. Batı Asyalı yüzde elli iki nokta üçmüşüm. Normal. Orta Asyalı sekiz nokta birmişim. İtalyan yirmi iki nokta üçmüşüm. İtalyan ne alakası var? Ben hiç ailemi tanımıyorum ben İtalyan bir şey. Yunan ve Güney İtalya'ya on yedi nokta üç. Açıkçası İtalyan, Güney İtalyan ve Yunan'ı hiç anlamıyorum. Çünkü ben anneanne tarafımı, dede tarafımı, babaanne tarafımı ve diğer tarafımı bilmiyorum. Ee, tek bildiğim annemin babasının Kayserili olduğunu, babamın annesinin ve babasının da e, Kayseri'nin köylüsü olduğunu biliyorum. O kadar onların da adresini bilmiyorum. Batı Asya normal. Batı Asya Türkiye, İstanbul falan filan olarak geçiyor zaten. Ee, e, diğer Orta Asyalı olarak da Almatı Gölü, Kazakistan. Kazakistan'a şaşırmadım. Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan ve benzeri ülkeler bizim e, kendi ülkemiz gibi olduğu için yani bu onlara karşı gidemiyorum. Onlar benim hmm, kendi ülkem. Ben Azerbaycan'a gittiğim, gitsem de, Kazakistan'a gitsem de, Türkmenistan'a gitsem de, hangi Türk ülkesine gidersem gideyim, hepsinde kendi evimmiş gibi davranacağım için hiç sorun değil. O Kazakistan benim ülkem. Bayrağı da benim bayrağım, ülkesi de benim ülkem. Aynı şey Azerbaycan için de geçerli, Türkmenistan için de geçerli. Hepsi için geçerli. Ama şunu söyleyeyim, Almatı Gölü'nü ilk defa duydum. Almatı Gölü'nü duyan var mı? Duyan varsa aşağı yazsınlar. Çok merak ettim. Ben de araştıracağım bundan sonra. Kolezyum, Roma, İtalya, İtalya. Arkadaşlar ya, İtalyan gerçekten şaşırıyorum. Roma mı falan, İtalya. Bizim aile ne kadar bunlar ya? Niye kelime oğlum bizim ailemizde? Neyse. Yunan. Şu resme bayılırım. Şuraya gitmek istemişimdir. Şu resimdeki bölüme. Santorini Kilisesi, Oya, Yunanistan. Bitti. Genel bakışa geri dönelim. Yani ama yüzde elli Batı Asyalıyım. Yüzde elli Türk'üm yani. Yüzde elli Türk. Yüzde elli değil ama yüzde elli Türk ya. Yüzde elli Türk'üm yani kesin. Yüzde yirmi iki de İtalyanmışım. Tabii ne alakası bilmiyorum. Neyse.
D N A eşleşmelerinde de işte eşleştiği kişiler var. Akraba ile beş, geniş aile sıfır, uzaktan akraba ile yüz on beş. Hiç bilmiyorum ama neyse. Akrabalarım şunlar. Annem. Annemle yüzde kırk sekiz nokta dört, yüzde elli D N A'mız uyuşuyor. Ablamla yüzde otuz sekiz D N A'mız uyuşuyor. Benim bir ablam olmadığı için hepsinde bir D N A'm var tabii. Çok saçma konuştum.
İsmini söyleyemem ama.
Dayım yirmi beş nokta altı D N A'm uyuşuyor. Ebrar yirmi dört nokta yedi. Olan mı acaba? Evet. Ee, bu benim kuzenim on iki nokta dört. Benim az kuzenim olmadığı için bir sürü kuzenim var benim yani. O yüzden çok şey yapamıyorum şu an. Geçmek istiyorum. Evet. Şimdi geniş halde yok. Uzak akrabalar işte bir sürü çıkıyor falan. Almanya'da falan filan çıkıyor. Hiç tanımam kendilerini. Hiç tanımam. Şimdi Niyazi arkadaşı belki görmüşümdür, duymuşumdur ama kesin yok. Burada mekanlar, D N A eşleşmelerinizin nerede yaşadıklarına bakın. Eşleşmeleri görmek istediğiniz ülkeyi seçin. Almanya'da eşleştiğim sayı yirmi üç. Fransa'da on dört, zaten bu on dördün çoğu benim ailem oluyor. Amerika'da on bir, Hollanda yedi, Birleşik Krallık yedi, beş, üç falan var. Çek Cumhuriyeti var. Türkiye'de iki varmış. Güney Kore bilen var. bir, Yunanistan varmış. Ukrayna falan. Fistan. Bilmiyorum nasıl denenmiş. Normalde arkadaşlar burada şey vardı. Ben, ben onu bulamadım. Ee, e, ülke. Ee, ya şu an sayfaya geçeyim. Şöyle bir şey vardı. Ee, harita vardı ve haritanın atıyorum Kazakistan yuvarlak içine alıyordu. İşte Yunanistan buralarda falan e, daha çok genin var falan fistan D N A'm var diyordu ama o büyük ihtimalle ben bulamadım ya da yok kaldırmışlar, bilmiyorum. Hmm. Evet arkadaşlar, D N A videom bu kadar çıktı. D N A'mı gördüğünüz gibi ee, daha çok yüzde Türk'üm. Zaten Türk'üm. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar. Benim için hala burada bir şeyler diyorlar.
Evet, bu kadar da arkadaşlar. Ee, beyin durduğu için artık konuşamıyorum da gerçekten o kadar yorulmuşum ki beynim durmuş. Hemen bu videoyu kapatıyorum o zaman. Bu videoyu kapatıp hemen bunu editleyip diğer videomu editlemeye başlıyorum, vlogumu. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, beğendiyseniz yorum atıp, e, beğenmediyseniz yorum atıp, eğer beğendiyseniz yorum atıp bana öneride bulunabilirsiniz. Şu videoyu çekebilirsin diyebilirsiniz. Ee, şöyle video istiyorum diyebilirsiniz. Ben bunları not alıyorum ve tek tek çekeceğim hepsini, merak etmeyin. Ee, beğenmeyenler ise görüyorum, dislike atanlar var. iki kişi, bir kişi, üç kişi falan dislike atanlar var. Ee, niye attığınızı aşağı yazın. Ee, bunu başta söylesem yazmıyorsunuz. Ortada söylesem yazmıyorsunuz. Sonda söylesem yazmıyorsunuz. Gördükleri halde yazmıyorlar niye beğenmediklerini ama sorun değil. Tabii ki her insan beğenmek zorunda değil videomu ama niye beğenmediklerini yazarlarsa yeniden ona göre davranır, ona göre hareket ederim diye düşünüyorum ben de. Ee, böylece arkadaşlar videoma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, abone olduğunuz yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolar için takipte kalın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay.
İsmi Sübhan.
İsmi Sübhan.